Uzun çubukları şey yaptım. Olmayanlara uzattım. E, tuttu, büyüdü. Kökünü kesip deydi.
Evet.
Kuruldu ucu. Öyle ellemesem öyle.
Niye kesiyorsun kökünü?
He?
Kökünü niye kestin?
Kendi kuvvetlensin, onun kuvvetini almasın diye.
Bir bülbül vardı kaçtı bak.
Biri
Şimdi ötüyordu. Sesimizden kaçtı herhalde.
iner o sıcakta. Gerçekten serinledi.
Bayağı topladın mı?
Topladım.
O bana mı?
Senede toplanacak.
Güllü geçen sene topladı bir sürü. Derin dondurucuya attık, kuruyuvermiş. Yani e,
Ama bunu öyle,
ben de yapı kaşı ettim bulgurla.
bunu yapı kaşı için bulgurlu. Bunlar ufacıcık.
Ufak çünkü, değil mi? Evet, burası benim ormanım.
Senin ormanında.
Evet.
Senin
Anamdan bana miras orman.
<laughs> yanında miras olma.
Evet.
Ana senden bana hiç tarla düşmedi diye Mustafa anasını.
Mustafa.
Ula aynı değil oğlum dedim ben ya. Anan baban orta almışım bir hisse. Ora miraca düştü bize. Bunların lavantası yok. Diye o lavanta tarlalarının karşısına bora. Altı bölüm onlardan bulduk. Biri yok, birine de borayı çektik. Aynı yedi kişiye yedi hisse.